Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şimdi biraz Manisa'ya gelip de kuş uçurmamak olmaz. Bunların hepsi daha yavru kuşlar. Palazlar. Kalktı mı setteki ya? Kalktı. Esas oyuncu geldi arkadaşlar. Son uçumunu burada yaptıracağız kuşun. Bu artık İstanbul'da uçacak. Kaldır onu be. Bir izletelim. Manisa'daki son uçumunu da yapsın. İstanbul semalarında izleyeceğiz bunu arkadaşlar. Nerede o oynayan bir tane daha yavru vardı yeni başlayan sanki. Ramazan Yaman'ın uçum kümesi arkadaşlar. Tek kümezdi. Geçen sene hatırlayanlar olabilir. Şimdi bir tane daha kümes kurdu. Şöyle göstereyim. İki tane şöyle kümesi oldu. Bunu yeni yaptı. Kuşların hepsi daha yeni. İçeride yavrular var. Bunların hepsi daha acemi. Bir haftalık on gündür uçan kuşlar. Aslında şu karabaş kalksa gerçekten destan yazıyor yani. Yatık olduğu için öyle arkadaşlar. Bir çek bakayım. Bir daha furya yapalım.
Gel, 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 gel.
Hadi be kızım. Kalksın arkadaşlar. Sizin için sadece çekmek için uğraşıyoruz.
Gel, gel, gel.
Kalktı. E. Namussuz. Bir daha kandır onu.
Şimdi diğerleri biraz da şey yapsın.
Görüyorsunuz dağ her yer.
Geçen seneden kalan son oyuncu.
Son oyuncu değil mi? Aç gelsin şimdi yerde çekelim onları bir de.
Ya hava
Hava bitiyor. Şu kalksaydı son uçuşunu yapsaydı en azından burada. Aç.
Kalktı.
Bu yavrular da
Kaldır. Lan Karabaş burada. Kaldırsana onu. Islık da öttüremiyoruz burada arkadaşlar. <laughs> Burası İstanbul gibi değil. O yüzden pek şey yapmıyoruz. Sal gelsin, bırak. Gel. Şöyle bunlar uçanlar. Yeni alışanlar. Bir de yukarıya dün çıkardığımız yavrular var. Beraber çıkardık. Hepsi yavru arkadaşlar. Kart kuş yok. Yani kart dediğimiz geçen senenin yavrusu bir şu oynayan karabaşla beyaz var değil mi?
Evet.
Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bir tane baskısı var. Bir tane şu tepeli bangosu var. <coughs>
Bu sezon yavrusu hepsi.
Hepsi bu sezonun yavrusu, daha sezonun açılışı daha doğrusu. Ee, farklı birkaç kümese gönderdiği var. Farklı kümezlerde denesin diye.
Sana da vereceklerimiz var.
Bize de verecekleri varmış. Hayırsever biraz. Açsana onun diğer yavruları. Aç onları da. Bir hayır kurumu bulduk kendimize. Ee, hepsini topluyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Dur bakayım. Tamam. Hepsi yavru arkadaşlar. Daha yeni cikten kesilmiş yani taş patlasın altmış günlük yani en büyüğü.
Kartopu dediğim beyazın kardeşi.
Nerede bizim kartopun kardeşi arkadaşlar bakın.
Süslü.
Süslü bozalı çıkmış, çok güzel. Bizim kaçırdığımız vardı ya arkadaşlar İstanbul'da. Bayağı üzülmüştük ama yapacak bir şey yok. Dur bir saniye. Evet. Bu bu şekil çıktı değil mi?
Evet. Bir kardeşi de aşağıda seni bekliyor.
Bir kardeşini de bize ayırmış aşağıda sağ olsun.
Ona hiç bakmadım.
Bayağı sürpriz gelecek İstanbul'a. Bir tanesini gösterdik. O da yukarıda eskilerden.
O da benim postanın değil mi?
Postanın kardeşi.
Posta diye lakaplandırdığımız Karabaş'ın kardeşi arkadaşlar. Bir tanesi bu, bir tane bir tane daha var.
Kolunu.
Şu muydu? Yok.
Evet o.
O değil mi? Bak.
Biri o.
Bir tanesi bu arkadaşlar. Kanadı bantlı.
Daha yeni e, bayram öncesinde çıkardım bunları.
Aynen.
Daha henüz salmadım.
Daha bir iki gündür burada. Benim geldiğim gün çıkardık zaten. Akşamına çıkardık. Görüyorsunuz. Maşallah var kuşun ya. Kanatta hançerleri.
Yani bu soy zaten kendim
Bu soy kendini kanıtlamış soy arkadaşlar. Ben de kanıtladı kendini yani.
kendim kendim uğraştığım bir soy.
Bu da kırmızı bozalımız.
Var var. Onların diğer erkeği nerede o soyun? Bak orada geçen.
Şu şu. Az önce oynayan oydu sanki değil mi? Yeni yeni kanat almaya başlayan.
Hmm, dişiyle o. Dişi de şey yapıyor da.
Yeni kanat almaya başlamış hayvanlar.
Dişi daha hareketli.
Burada erken başlamış. Bizdeki gibi şey değil. Bizdeki biraz daha uçtuktan bayağı bir sonra başladı ama
Şimdi geçen senekiler başladı.
şu kırmızıya bakın arkadaşlar.
Hızlı. Kırmızıda aradığımız öncelikli özellik kanat, kuyruk, renk yapısı, kafa yapısı.
Görüyorsunuz. Renkleri.
Ondan sonra uçum ve oyun. Akıl olarak zaten bizim kuşlarımızı herkes bilen biliyor. Özellikle kırmızılarımız bir sefer havaya kalktı mı yeterli.
Aynen öyle. Biz de biliyorsunuz arkadaşlar geçen sene e, bunların soyundan uçurduk. Döndürdük. Hastalıkta öldüler. Şu an yeni soylar var. Onlar da sürpriz olsun diye.
Bu senenin yeni soyları maviler.
<coughs> Tabii biliyorsunuz ben kümese mavi sokmadığım için burada maviler daha iyi.
Evet. Bu senenin ilk yapısı. İlk yavrular bunlar. Bunlar da kardeş.
Şöyle bir, iki tane kardeş.
Bir tane de orada var.
Bir tane de tek var. O da mı kardeşleri?
O farklı. O bir arkadaşımın şeyi, hediyesi.
Fa- farklı soyu o.
Uçurmam için verdi.
Ee,
O hatta bunlardan biraz daha büyük.
daha büyük.
Aha. Yani bir buçuk ay kadar büyük.
Bunlar uçarlar arkadaşlar. Size daha sonra damızlık kümesini de çekeceğim. Onu da paylaşacağım. Zaten görürsünüz. Yani hepsini çekebildiğimiz, güzel bulduğumuz sadece kaliteli kümesleri çektik arkadaşlar. Diğer kümesleri kesinlikle çekmedik gittiğimiz.
Nasip olursa şu tepelinin size videosunu açacağım ben daha sonra.
İnşallah Tepeli'nin de videosunu seyredeceğiz.
Ya oğlum tamam anladık. Şimdi işim var, ben arayacağım seni, tamam mı? Hadi. E gelsin. Gelsin Hayrettin gelsin, bağırtma şimdi beni.
Bu karabaş hangilerinin yavrusuydu? Ramo? Biz bunlardan hiç uçurmadık değil mi?
Onlar mavi boncuk soyu. Ee,
İlk defa uçuracağız.
geçen sene sen geldiğinde o daha küçük bebekti.
He.
Yumurtadaydı. Yani yumurtadan yeni çıkmıştı daha doğrusu.
Neyse bir şey olmaz. Hazır dişi olaraktan gelmiş oldu. <laughs>
Hı. O da sana kalmış baksana kuvakta kadar.
Güzel oynuyor arkadaşlar. Kanı sadece biraz çok ağır olmuş hayvanın.
Şu Şahin kurbanı, şu gerdanlı var ya.
Şunu atmaca almıştı. Bir gün sonra mı geldi?
E, iki gün sonra geldi. Boynu tamamen kopuktu. Zaten diktim ben, düzelttim ama.
Hala şeyi var, darbesinin büyük darbe yemiş yani.
Yani hani
Ölümden yani nasıl kurtulmuş? Hayret.
yani boyunda et kalmamıştı, deri kalmamıştı. Zor birleştirdik zaten.
Şöyle kümeslerle beraber arkadaşlar gayet güzel kümesler aslında. Birebir değil mi hepsi? Bir yükseklik olarak.
O yükseklik hemen hemen yakın birbirine de.
Şöyle bir uçum kümesi arkadaşlar. Yer bu şekil. Sağlı sollu. Neredeyse bütün daraçalarda kuş besliyorlar. Şurada da tutuştukları var. Ama bu kadar yavruyu hiç tereddütsüz yine uçuruyor yani. Affetmeden. Bu uçum kümesini burada bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi size bir de damızlık kümesini çekeceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir.